Abi sinyal aletimizi ayarladık. Cihazımızda. Antenlerin uçlarını az biraz kıstım. Çalıya takılmayayım diye. Şöyle al abi. Gel abi. Çekiyor değil mi abi?
Aynen.
Şuradan belli gidiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ekranım akmaya başladı. Bismillah. Allah'ım rezil etmesin bizi inşallah.
Amin inşallah.
Ölçtük ama. <laughs> Bir tane böyle çıkacağım. Ben bir de şöyle geçeyim. Gel abi.
Biraz derin abi.
Şu ham görüntü. Filtre yapacağım. Gel abi. Görüyorum ekran. Şimdi filtre yapıyorum. Abi şu gerideki yer, o da küçük mezar verdik ya abi. Orası 5 metre. Gerideki. Şurası bak. Böyle girdim geri geldim gördü abi ters uyu. Geldim gene geri. Oradan şuraya girdim değil mi abi? Burada bir mezarımız var dedim. Bak. Burası kaya olduğu için daha güzel net vermiş. Net banko vermiş. Metal sinyali de atmış. Burası da abi şuradan açarsa 4,5, şuradan açarsa 6 metre. Metal de güzel yansımış. O hani biraz şeyli verdi ya çubuk. Dönem soygunu yemiş gibi verdi ya abi. Yansımış o metal. Şurada farklı metal.
Burada.
Heh.
Kaç metre bu? Metre vereyim mi?
Yer doğru. Bak burayı Allah'ın izniyle abi. Ya 4'te çıkar ya 6'da kesin çıkar Allah'ın izniyle.
Burada.
Burada. Şurada da kesin çıkar Allah'ın izniyle. Orası 5 metre. Burası 3 ile 5 arası diyeyim. 6 arası diyeyim. Şimdi bir de şöyle karşıdan belli. Şuradan belli ölçerek çıkayım şuraya abi. En güzel metal nerede yansıyacak ona bakacağız.
Ben buradan bir girdiğim zaman burada çok
Ha burada bir getir bir resmini çekek de abi.
Var var orada.
Gel abi.
Bunu bulacağız. Şu an net sana söylediğimiz
Şöyle tutayım da bir. Tamam abi çektim. Videodan resmi çekme şeyi var ya.
Evet.
Hani bunları göstereyim.
Bu da yanlamasına geçtim abi. Çapkın bilgi de şey yapabilirim. Stop. Gel abi. Bak daha büyük. Görüyor musun? Stop'a bastım.
Neyine bakıyorsun ki? Derinlik atıyor.
Filtre şu kısma bakacağız.
Ortasına git. Mağara şu an kapı ağzı ya.
Gördün mü abi? Bir oda, iki oda net vermiş.
Kapı ağzı bura. Kapı ağzı bura. Bu tarafa gitsen mi olacak?
Bunu da bir resmini çekeyim. Abi net ya. Gördün odayı. Bir oda, iki oda.
Abi ben şuradan kaldıracağım ben.
Ufak da metal yansıması. Müthiş vermiş net. Kaya mezarı. Şuraya ben şey yaptım. Şunun ötesine bakacağız. Bak geldim değil mi? Bir mezar orası dedim.
Abi bu kadar. Bunun o kadarını şey say.
Abi kare gösterdim ya. İkinci de tam işaretin arkasındaki oda bak.
O boşta belle ya dolu belle burayı.
Müslüm abi.
Sen buraya kadar.
Gel baksana abi şu görüntüye.
Benim abi.
Şu arkadaki oda. Kapat abi bak.